Tekrar selamlar olsun. Yeniden merhabalar. Öğretim yöntemlerinin dört tanesini gördük. Anlatım, soru cevap, tartışma, örnek olay. Beşincisindeyiz arkadaşlar. Zaten üç tane kaldı, meraklanmayın. Hadi önce şunu anlatalım. Sonra projeyle problem çözmeyi anlatırız. Gösterip yaptırma yöntemi. Aslında ben bunu bir yerde bir böyle ismini andık. İlk videodaydı sanırım. Hatırlayanlar olacaktır. Şimdi bak bu bambaşka bir amaç için yapılıyor. Umarım yavaş yavaş mantığını alıyorsunuzdur. Hepsinin ulaşacakları hedef farklı. O yüzden uygulama şekline değil de ne için uyguladığımıza, ne için kullandığımıza odaklanırsanız çok basit oluyor. Gösterip yaptırma denilen bir yöntem var arkadaşlar. Hani hatırlarsanız yaşantı konisi vardı ya, açıklık ilkesinde anlattık. Orada doğrudan yaşantı sunan en alt basamakta en etkili öğrenme oluşturan bir sıralama vardı. Oraya dedik ki bir konu hakkında doğrudan yaşantı sunan bazı yöntemler vardır. Bunlardan biri gösterip yaptırmadır, biri projedir, biri araştırma incelemedir diye. Ha bak o yöntem. Mesela bununla çocuklara teorik bir şey öğretemezsin. Bunun amacı o değil. Bunun amacı arkadaşlar bir meslek öğretimi yapmaktır. Bir araç gereç kullanımını öğretmektir. Bir psikomotor beceri nasıl sergilenir bunu öğretmektir. Ya mesela bir meslek öğreteceksin. Meslek lisesinde çocuklara torna tesviye makinesini, o mesleği öğreteceksin. Ya da bir psikomotor beceri, takla atmayı öğreteceksin. Çocuklara kalem tutmayı, yazı yazmayı öğreteceksin. Veya bir araç gereç kullanımı, mikroskop nasıl kullanılır, kalem nasıl tutulur, pergel nasıl kullanılır gibi. Bunun yanı sıra öğrenci bu süreç içerisinde psikomotor beceriler öğrendiği için bizzat konunun kendisini yaşar. Konunun kendisini yaşattığı için de çok kalıcı öğrenmeler oluşturur. Gösterip yaptırmanın basit mantığı bu. Ha, nasıl uygulanır dersen bu öğreteceğimiz psikomotor beceri, araç gereç kullanımı veya şunun için de olabilir. Soyut bir konu vardır, çocuk eylemlerle o konuyu somutlaştırabilir de. İşte bu gibi amaçlarla öğretmen gelir, çocuklara bu işin nasıl yapılacağını, bu araç gerecin nasıl kullanılacağını, bu psikomotor becerinin nasıl sergileneceğini çeşitli şekillerde gösterir. O şekilleri konuşacağız. Öğrenciler izler, dinler, görür, öğrenir. Sonra öğrenciler uygulama yapar. Öğrenciler uygulama yaparken de öğretmen dönütler verir, yanlış bir öğrenme oluşmasın diye. Olayın basitçe mantığı bu. Adından bile çıkıyor. Defalarca da sordu. Gösterip yaptırma bakın. Bir psikomotor beceri, psikomotor beceri öğretimi Araç gereç kullanımı, araç, herhangi bir araç gereç kullanımı yahut ee, ya da şu da olabilir, meslek öğretimi veya şimdi somut, soyut bir konu var. Çocuk eylemler yaparak bu soyut konuyu öğrensin diye. Veya soyut konuyu eylemlerle somutlaştırma amacıyla uygulanıyor. Bak bambaşka bir hedef oldu. Eylemlerle somutlaştırma amacıyla uygulanan bir yöntem. Şimdi nasıl uyguluyoruz derseniz bak çok basit. Ee, iki aşamada uygulanıyor da şimdi soruda böyle iki aşamayı da net olarak vermek zorunda değil. Bakın bir mesela öğretmen geliyor öğrencileri bu iş şöyle yapılır, bu iş böyle yapılır, şu şöyle olur, bu böyle olur diye öğretmen çeşitli görselleri kullanarak çocuklara sunum yapıyor. Çocuklar bunu izliyorlar, dinliyorlar, görüyorlar, görsel ve işitsel öğrenmeler oluşturuyorlar. Ha, kalem böyle tutuluyormuş, mikroskop böyle kullanılıyormuş, işte elektrik devreleri böyle bağlanıyormuş diye görsel, işitsel öğrenmeler oluştu. Kalıcı hale gelsin diye çocuklar bu görsel işitsel öğrenmeleri ikinci adımda öğrenciler uygulamaya döküyorlar. Öğrenciler yaptıkları uygulamalarla kalıcı öğrenmeler haline getirirler. Şimdi buradaki uygulamalar bilginin kalıcı hale gelmesi. Ya bu kadar teferruata gerek var mı? Sanmam ama söyleyeyim. Birincisi, öğretmen şurada o işi, o araç gereç kullanımını, o psikomotor beceriyi sunarken illaki kendisi bedensel bir aktiviteyle sunum yapmak zorunda değildir. İlla yani ama burada öğretmen bir şey yapmıyor ki demeyin. Öğretmen arkadaşlar bunu yazılı olarak da sunabilir. Fark etmez. Öğretmen bunu videoyla da sunabilir. Hiç problem değil. Sözlü olarak da sunabilir. Öğretmen bir yönerge de verebilir. Öğretmen bir kılavuz da verebilir. Yönerge, kılavuz, sözlü açıklama. İş listeleri vardır ya hani. Şöyle bir şunu yap, iki sonra bunu yap, üç bunu yap, dört bunu yap. Öğrencilere bunu verirsin, çocuk oradan bakar, uygular. Al sana gösterip yaptırma. Fark etmez. <laughs> İşte soruda böyle çıkınca bizi bocalatıyor. Ha öğretmen takla atmak için önce şunu yapın, sonra bunu yapın ya da sözel yolla oturduğu yerde hadi herkes ayağa kalksın, ayağa kalklar. Sonra şu, sonra bu. Bir kere şöyle de soru sormuştu. Öğretmen dersinde Bir Dünya Bırakın şarkısını açmış bir video oynatıcı siteden, YouTube'dan açmış.
Başlatmış, her satırda durdurmuş, çocuklara söyletmiş. Durdurmuş, çocuklara söyletmiş. Sonra da şarkının tamamını öğrencilerle birlikte söylemişler. Bak öğretmen şarkı söylemiyor, videodan sundu. Aynısıdır. <coughs> Pardon. Yani şuraya illa öğretmen bir şey yapacak diye düşünmeyin. İkincisi de şuradaki öğrenciler uygulama yaparken öğretmenin muhakkak etkili dönütler vermesi gerekiyor. Gösterip yaptırmanın en önemli yeri de burasıdır. Çünkü çocuklar uygulama yaparken öğretmen dönüt vermezse hatalı, eksik, yanlış öğrenmeler oluşabilir ki psikomotor beceri yanlış öğrenirse doğruya çevirmesi çok zordur vücuda yerleştiği için. Umarım anlaştık. Ah, gösterip yaptırma beşincisi de bu. Amaç neymiş? Psikomotor beceri öğretmek, araç gereç kullanımını öğretmek, bir meslek öğretimi sağlamak içinmiş. Geldik altıncısına. Proje yöntemi. Yedincisi de problem çözümü olacak. Şu ikisini de görelim, bu ünitemiz de bitsin. Sonraki ünite zaten öğretim teknikleri, bizi en çok uğraştıracak dördüncü ünitemiz. Şimdi proje yöntemi, hatta bak şunu da şöyle yazayım. Yedincisi de problem çözme yöntemi olacak. Beraber anlatacağım. Birbirlerine benziyor falan diyenler oluyor. Benzemiyor arkadaşlar. Çok farklı iki yöntem. Amaçları çok farklı. Şimdi niye benziyor diyorsunuz? Çünkü ikisinde de öğrenci dışarıda bir şey yapıyor. E tamam, gezide de dışarıda bir şey yapıyor o zaman. Oraya bakmamak lazım. Hedeflerine bakmak lazım. Buyurun bak hedeflere. Proje yönteminin hedefi şu. Bakayım çıkarım yapabilecek misiniz? Hani etkin katılım diye bir ilke vardı ya. Öğrenci öğretim sürecine ne kadar dahil olursa, ne kadar çok duyu organıyla katılırsa o kadar iyi öğrenir. En iyi öğrenme etkin katılımın tepe noktası olan tüm duyu organlarıyla katıldığımız süreçtir. Yaparak, yaşayarak öğrenmedir. Tamam. Proje bu ilke için. Problem çözme ise az önce örnek olayda kullandığımız şu ilke içindir. Aralarında çok büyük farklılık var. Şimdi çoğu kişi şöyle ayırır. Projede ürün var, problem çözmede ürün yok. Tamam, doğru bir ayrım. Peki soruda ürün kelimesini kullanmak zorunda mı? Değil. Onu kullanmayınca her şey çorba oluyor. Bakın arkadaşlar, projeyi ben basitçe anlatayım size. Herhangi bir konu düşünün bak, hiç önemli değil. Yeter ki dersimize uygun olsun, çocukların ilgisine, merakına uygun olsun. Ben fen bilgisi öğretmeniyim, konu ekolojik ayak izi mesela, çevre kirliliği ya da küresel ısınma vesaire. Böyle bir konuda çocukların ilgisine, merakına uygun araştırma seçeneklerini, başlıklarını öğretmen belirler. Yani şu olmaz.
Hadi gidin hepiniz çevre kirliliğini araştırın denmez. Böyle yaparsan çocukların ilgisine, merakına uygun davranmamış olursun. Konu çevre kirliliğidir. Seçenekler sunarsın. Çevre kirliliğinin insan sağlığına etkisi, çevre kirliliğinin ekonomiye etkisi, çevre kirliliğinin sokak hayvanlarına etkisi, çevre kirliliğinin dini boyutu, çevre kirliliğinin kültürel kirliliğinin kültürel boyutu gibi. Seçenekleri sunarsın, çocuk bakar. Ha, acaba ben sokak hayvanlarını seviyorum, ben bunu araştırayım. Öteki der ben şunu araştırayım. Bir beriki der ben bunu araştırayım gibi. Çocukların ilgisine, merakına uygun araştırma konularını öğretmen listeler, çocuklar seçer. Birey veya grup halinde çocuklar bilimsel süreçleri yaşarlar. Deney, gözlem, anket, araştırma, incelemeler yapar ve bir sonuca ulaşırlar. Bu sonuçta da bir ürün oluştururlar. Ürün genellikle rapor, maket, resim, bir dergi, afiş, slogan olabilir. Fakat üst düzey eğitim süreçlerinde lisede falan soyut fikirler, düşünceler de olabilir. Bu oluşturduğu ürünü gelir, sınıfta arkadaşlarına sunarlar. Böylelikle konuya dair yaşantı geçirerek birinci elden yaşantılarla yaparak yaşayarak öğrenme, kalıcı öğrenmeler oluşturulmuş olur. Proje hem etkin katılımı yükseltiyor, hem et, en etkili öğrenme oluşturuyor, hem de daha çok grupla yapıldığı için bireysel de olur, o ayrı. Öğrenci arasında yardımlaşma, işbirliği, sosyalleşme becerilerini de geliştiriyor. Ama bununla beraber çok güzel bir olayı var ki disiplinler arası geçiş sağlıyor. Yani sen fenden ödev veriyorsun çocuğa, çocuk anket hazırlarken Türkçe bilgisini de kullanıyor. Anketi puanlarken matematik bilgisini de kullanıyor. Bu şekilde düşünmemiz lazım. Proje bak, amacı şuna dayalı. Şöyle belirteyim. Ee, öğrencilerin ilgi ve meraklarına uygun, ilgi ve meraklarına uygun araştırma konularının araştırma konularının birey veya grup halinde, bireysel de olabilir proje, sorun değil ama genellikle grup halinde olur. Birey veya grup halinde bilimsel süreçler yaşanarak, bilimsel süreçler yaşanarak bir sonuca ulaşıldığı, bir sonuca ulaşıldığı ve bir ürün ortaya konulan çalışmadır, yöntemdir. Ürün ortaya konulan yöntem. Proje buymuş. Şimdi bu yöntemde oluşturulan ürün sınıfla paylaşılır. Bunu yapmamızın sebebi de şu. Ya beş kişilik grup çalıştı, bir ürün oluşturdu. Sadece o beşi öğrenmesin. Gelip arkadaşlarla da paylaşsınlar ki diğer arkadaşlar da bilgiye dolaylı yoldan vakıf olsun. Ürün sınıfla paylaşılır.
Burada arkadaşlar ürün değerlendirmesi diye bir şey yoktur. Olmaz. Resim çok güzel olmuş, maket harika olmuş, maketi çok güzel boyamışsınız değil. Önemli olan çocukların yaşantılarıdır. Süreç değerlendirmesi esastır. Ürün değil. Süreç değerlendirmesi esas. E peki amaç ne? Öğrencilerin yaparak, yaşayarak öğrenmeleridir. Öğrencilerin yaparak, yaşayarak öğrenmeler oluşturmaları temel amaçtır. Bu yöntem sayesinde çocuklarda işbirliği, çocuklarda bilimsel düşünme, öğrencilerde yardımlaşma becerisi, bilimsel düşünme, yardımlaşma, sosyalleşme becerileri gelişir. Ve bu yöntem diğerinde de var gerçi, disiplinler arası geçiş sağlar. Öğrenci farklı disiplinleri beraber yürütür de diyebiliriz. Yani bunu da unutmamanız gereken, evet ürün doğru, ürünün sınıfla paylaşılması doğru, süreç değerlendirmesi doğrudur. Ama asıl amacı neymiş? Öğrencilerin yaparak, yaşayarak öğrenmeleriymiş. Şimdi bu bir. Gelelim şuna. Problem çözmeye. Bak. Az önce örnek olay yönteminde aslında bunun ee, daha yüzeysel halini anlattık. Şöyle ki, biraz daha şeyini anlatayım şimdi size. Bu neymiş? Mavi. Bu neymiş? Siyah. Şimdi örnek olayda ne yapıyorduk? Öğrencileri hayata hazırlamak, deneyim kazandırmak için günlük hayatta karşılaşılabilecek bir olayın örneğini sınıfa getiriyordu öğretmen. Çocuklar oturdukları yerden düşünüyorlardı, tartışıyorlardı, fikir üretiyorlar, çözüm önerileri üretiyorlardı. Tamam. Şimdi gelelim arkadaşlar. Problem çözme diye bir yöntem var. Bu yöntem ise örnek olaydaki amacı, yani hayata hazırlanmak, deneyim kazanmak, sorun çözme becerisi, karar verme becerisi, yaratıcılık için bu sefer olay sınıfın içine getirilip çocuklar oturduğu yerden düşünmüyorlar. Olayın örneğini değil, olayın kendisini, problemin kendisini bizzat dışarıda yaşıyorlar, sorunu yaşayarak çözüyorlar. O zaman örnek olay mı, problem çözme mi daha etkilidir çocuklara sorun çözme becerisi kazandırmak için? Bu daha etkilidir. Bu bizzat sorunu yaşatıyor çocuklara. Hatta öğrencilerde sorun çözme becerisi bilimsel süreçlerle, belli basamakları var, konuşacağız. Onlarla kazandırıldığı için daha etkili öğrenme oluşmuş oluyor. Peki bakalım. Önce projeden ayıralım. Bakın tekrar söylüyorum. Proje belli bir konuyu öğrenmek için yapılır. Problem çözme ise çocukları hayata hazırlamak için yapılır. Bakın günlük yaşam becerisi. Arada kalemi de doldurdum. Çaktırma Arzu. <laughs> Günlük yaşam becerisi.
Deneyim kazanma. Deneyim kazanma. Sorun çözme becerisi. Sorun çözme becerisi. Bilimsel süreç becerisi. Bilimsel süreç. Aslında az sonra onları göreceğiz. Bilimsel süreç becerisi amacıyla günlük hayatta karşılaşılan, günlük hayatta karşılaşılan hop, problemlerin, sorunların, problemlerin problem çözme basamaklarını kullanarak, bize lazım olan da bu işte. Problem çözme basamaklarını kullanarak çözüme ulaştırıldığı yöntemdir. Bunda öyle bir ürün oluşturayım, getireyim, ürünü sınıfa sunayım diye bir şey yok. O zaten konuyu öğrenmek için ürün oluşturuyor. Arkadaşlar paylaşıyor, arkadaşlar da öğrensin. Bundaysa amaç çocuğun sorunu yaşayarak öğrenmesidir. Sorunu çözmeyi yaşamasıdır. Kullanılarak çözüldüğü yöntem. Şimdi bu yöntemde Ö S Y M geçmiş yıllarda şunu çok sormuş. Problem çözme basamaklarını. Yani problem çözme yönteminde öğrenci karşılaştığı sorunu nasıl çözecek? Belli aşamaları var. Problem çözme basamakları. Bunların sıralamasında sormuş geçmiş yıllarda, tekrar bu kadar detaya iner mi bilmem. Ama ya bence bilmekte fayda var yani. Şöyle, ilk önce arkadaşlar bir, bir problemi öğrencinin çözebilmesi için önce bir problemin varlığını fark etmesi gerekir. Ya ben normal yolda yürüyorum. Bir tehlike olduğunu, bir köpeğin beni kovaladığını fark etmesem niye kaçayım, niye o sorunu çözmeye çalışayım? Önce bir sorun olduğunu fark edecek. Problemin farkına varılması yahut problemin hissedilmesi. Bak, hissedilmesi de diyebilir, farkına varılması da diyebilir. Aynı şey. Bir sorun var. Çocuk diyecek, aa arkadaşlarım benimle konuşmuyor. Ne oluyor lan bunlara? Bir sorunun varlığını. Varlığını hissedecek ki o sorunu çözmek için bir şey yapsın. Problemi anlamazsa, varlığını bilmezse niye uğraşsın? Sonra bu problemi tanımlaması gerekir. Bu problem nedir? Bakar, ha arkadaşlarım bana küsmüş. Köpek beni kovalıyor, evdeki televizyon çalışmıyor diye tanımlarsın. Problemi tanımladığın anda aynı zamanda o problemi sınırlandırmış olursun. Artık her şeyle değil, sadece o problemin o kısmıyla ilgilenirsin. Şimdi tanımladık. Farkına vardık. Arkadaşlarım bana küsmüş, tanımladık. Bunlar bana niye küstü? Bu problem niye ortaya çıktı diye probleme dair şöyle diyeyim, bilgi toplamam gerekiyor. Araştıracağım. Bilgi toplanması.
Gittim ötekine sordum, niye konuşmuyorsunuz? Ona sordum, buna sordum. Dediler ki sen şu yamuğu yaptın, şuraya sözleştik gelmedin, şunu etmedin, bunu etmedin. Ha şimdi bilgi toplayınca bu problemi nasıl çözeceğine dair daha vakıf olursun. Sonrasında da problemin çözümüne yönelik, şöyle diyelim, problem çözümüne yönelik hipotezler. Şimdi burada da şöyle bir karmaşa yaşanıyor. Ya hipotez diğer adı denence, diğer adı doğrulanmamış önerme, diğer adı çözüm önerisi fark etmez. Denenceler kurulması. Şimdi ben bilgiyi topladım. Bunların gönlünü nasıl alırım? Bu problemi nasıl çözerim? Arkadaşlarıma hediye alabilirim. Arkadaşlarımdan özür dileyebilirim. Onları bir yere davet edebilirim falan gibi. Şimdi hangi problemi kullanacağıma karar vermek için benim bu denencelere yani hipotezlere yönelik veri toplamam gerekiyor. Veri toplama. Birinci hipotezi incelerim. Ha, baktım ki yok, birincisi bana çok pahalıya patlar. İkinciyi incelerim. Olabilir, şunu yaparız. Üçüncüyü incelerim, bu da olabilir. Topladığım verileri analiz ederim. Benim için en uygun olan hipotez hangisi diye verilerin analizi. Sonrasında da en uygun hipotezi kullanırım. En uygun denencenin kullanılması. Yani git en uygunu bu, en ucuzu bu. Arkadaşlardan özür dilemek gibi. Karar verdim, uyguladım, kullanılması ve sonuca ulaştım. Bu kadar. Problemi çözmek yani. Bitti. Olayın temel mantığı yapısı budur. Şu basamakları Ö S Y M çok sordu bize. Karışık sırayla verdi. Doğru sıralaması nedir? Böyle de sordu. bir iki üç şunu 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 yaptı, bundan sonra ne yapabilir diye de sordu. Bir kere çok gıcık bir soru sordu. Yani size sorulacağını sanmam ama söyleyeyim. Öğrenciler işte problem çözme yönteminde problemi hissetmiş, tanımlamış, bilgi toplamış, denenceler kurmuşlar, şunu yapmışlar fakat sonuca ulaşamamışlar. Problemi çözememişler. Sonuca ulaşılamadığında, problemi çözemediklerinde şu basamaklardan hangisinden yeniden başlarlar dedi. Şimdi bu çok gıcık bir soru. Sen şu sıra, sırayla gittin sekiz adımı, sonuca ulaşamadın, problemi çözemedin. Yeniden problemi hissetmeye gerek yok. Aynı problem zaten. Tekrar birden başlamana gerek yok. Tekrar tanımlamana gerek yok. Problem aynı problem. Probleme dair bilgi toplamana gerek yok. Problem değişmediği için tamam. Şimdi geldik bakın. Sen burada beş tane hipotez üretmiştin örneğin.
Beşini de inceledin, en uygununu kullandın, işe yaramadı. Demek ki burada ürettiğin hipotez sayısı yetersiz. Altıncıyı, yedinciyi de üretirsin. Onlara dair bilgi toplarsın. Yeni ürettiğin denencelere analiz edersin. Ürettiklerinden en uygun olan hangisi kullanırsın, sonuca ulaşırsın. Yani dörtten devam eder sonuca ulaşılmazsa. Ö S Y M bunu da sormuştu bilginize. Farklılığa dikkat edin. O yaparak yaşayarak öğrenme bir konuyu öğretmek için. Bu ise çocuklara günlük yaşam becerisi kazandırmak için kullanılıyor. Böylelikle üçüncü ünitemizi de bitirmiş olduk. Bak ne kadar kolay ders değil mi? Kaçıncı video oldu bu? iki, dört, beş mi altı mı ne oldu? Asıl şimdi dördüncü ünitemiz öğretim teknikleri. O biraz uzun olacak arkadaşlar. Zaten bizi en çok yoran da orası olacak. Sonraki videoda da öğretim tekniklerinden görüşelim, devam edelim. Hadi bakalım.